Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tablet açılımı yapıyoruz ve şöyle görüyorsunuz. İnanılmaz bir tablet var şöyle gördüğünüz gibi. İsmi Samsung Galaxy dokuz. Bu bir reklam değildir ama çok güzel bir tablet. Ben çok sevdiğim bir tablet. Şöyle açıyoruz. Göstereyim size şöyle. Ve açmaya başladık. Şu şöyle tabletimi şöyle koyayım. Görüyorsunuz. Açtık. Oo. Bakıyoruz. Çok iyi. Dur bakayım arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu da garanti belgesi. Çok bir şey yok burada. Bu da My neydi lan? Made in Market'in bize gönderdiği telefon teknoloji uzmanı falan diye bir şey. Ben bu ne olduğunu ben hiç anlamadım. Siz biliyorsunuz. Olur. Bu ne? Ee, bu bir tab tabletin nasıl çalıştığını gösteriyor. Şöyle tabletimize geçelim. Tablet kırılmaz. Aa, yırtılmış. Oha ya, bir tane şişeyim ben. Arkadaşlar tablet açımıza geçiyoruz. Arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Tabletim şu an çok güzel ilerliyor bu arada. Çok güzel bir tablet. Tabletimi bir açayım. Şöyle açıyoruz. Açtık. Oo, tablet çıktı. Tablet çıktı. Çıkmaya da devam çıkmıyor. Dur çıkartayım diyeyim. De çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle tam tamına tabletimizi görüyorsunuz. Ve tabletimizi almış oluyoruz. Ben de eski bir tane tabletim var arkadaşlar. Tablet isteyenlere de verebilirim. Tabletimiz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bakıyorsunuz. Bir şarj aletimiz çıkıyor ama bunun şeyi çıkmadı. Şarj şey başlığı var ya, o çıkmadı arkadaşlar. Şöyle şunu çıkartıyoruz. Bunda hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok bu arada. Haberiniz olsun. Hiçbir şey yok bu arada. Hiçbir şey yok yani. Bomboş şey. Tamam mı? Sonra sıra bu. Isı başlangıç kılavuzu. Bu ise kılavuz, bildiğiniz tabletin kılavuzu. Ve tableti açmış bulunuyoruz. Bu arada ben tableti açmıştım bu arada. Çok heyecanlanmıştım. Ve açtık. Şifreye bakmasın. Arka, bu arada arkadaşlar yeni bir hesap açtım. Bu hesaba abone olmayı unutmayın. Oyunların adları. Profil resmini göstereyim şöyle. Profil resmi böyle.
Görüyorsunuz. Nasıl açılıyor bu? Şöyle bir şey arkadaşlar. Oyunda inanılmaz bir F P S veriyor bu arada. Göstereyim istiyorsanız. Çok inanılmaz bir F P S veriyor. Ben de onu anlamadım işte. Çok iyi bir F P S ama inanılmaz bir F P S veriyor. Ama arkadaşlar P U B G oyunumuza geçelim ve geçiyoruz. P U B G'ye geçiyoruz. Buraya izledim şöyle. Oyunumuza geçiyoruz bu arada. Oyunun biraz göreceksiniz siz bu arada, gösteriyorum şimdi. Şimdi geçelim, oyunumuza geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. İnanılmaz bir şey. Of, bakın arkadaşlar. Sen kimsin kardeş? Şöyle bak, bir ambar açacağım, tamam mı arkadaşlar? Çok iyi, sen kimsin ya? Dur. Şöyle ambarımızı attık arkadaşlar. Ambara giriyoruz. Çok güzel bir set bu arada, haberiniz olsun. Herkes şu anda I D'mi vereceğim, hatta I D'mi de söyleyeyim size. Bu e, şu anda videonun en arkasında aşağısında açıklama kısmında I D'mi vereceğim abi arkadaşlar. Oradan bana popülerlik atabilme şansınız varsa atınız. Lütfen. Bakın arkadaşlar, şu anlık çok ilerleyen bir hesabımız var. Bu hesabı çok teşekkür ederim size. Öncelikle bunu teşekkür etmek istiyorum. Lütfen o diğer kanalımıza çok güzel desteklerinizi istiyorum. Haberiniz olsun. Çünkü inanılmaz bir şey değil mi size arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Ama şöyle bir şey var. Kimse videomuza artık eskisi gibi destek vermiyor. Anladınız mı? Şimdi ki ben bunu size ver söylesem inanmazsınız. Bakın. Şöyle arkadaşlar oyunumuza geçtim. Şöyle geçtik arkadaşlar. Hayır ya, yanlışlıkla vurdu bu arada. Kaymayı unuttum. Kaysaydım var ya, kay, kaydımda asılmasaydım öldürmezdi beni ya. Şu bak şöyle arkadaşlar. Böyle yapsaydım öldürmezdi. İmkansız öldürmesi. Sen kime bombalı uzatıyorsun lan? Sen bizi daha geldi. Pusma lan burada. Yat aşağı.
Uy, çok iyi vurdum bu arada. Bustu yere bak adam. Adamın yaptığı şeye bak. Sik kafalı ya. Hmm, yemin ederim var ya. Ama bu arada bakar mısınız? Şu anda kırk beş F P S galiba. Ama şey olduğu için göremiyorsunuz siz. Ee, ama aşağıda aşağıda var ama siz göremiyorsunuz. Göstermek istiyorum ama şu an gösteremem. Oyunu oyun çünkü. Şunu bir öldürek. Gitmiş. Affedersiniz lan siz. Arkadaşlar bunlar niye bu kadar pusuyor? Adam nerede bu arada? Bombalı oynuyor ya. Bombalı oynamasana kardeşim. Git aşağı. Adam ol lan. Kanka çıksana oradan. Çık oradan. Adam var, adam var. Arkaladı bizi. Adam canını nasıl ne ya mal. Hayır ya. Bak şöyle göstereyim bak baştan sona kadar. İnanılmaz bir tablet. Arkadaşlar hepinize görüşmek dileğiyle. Videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni tabletim inanılmaz bir çok canavar gibi bir tablet yani. yüz yirmi F P S'e çıkabilecek kadar iyi bir tablet. doksan F P S'miş. Doğrusu demek gerekirse. Hepinize görüşürüz. Yeni video zamanı gelecek, haberiniz olsun. Hepinize.